Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere yeni aldığım benzinli orman motorunu tanıtacağım arkadaşlar. Uzun bir ara video çekememiştim. Bu ürünü aldım. Birkaç tane daha ürün aldım. Onları da çekeceğim. Yavaş yavaş hepsini tamamlayacağım arkadaşlar. Şok marketlere geldi. 650 TL fiyatı var arkadaşlar. Bakalım fiyat performans ürünü olarak söylüyorlar ama bakalım nasıl olacak. Şimdi evde kutula açılımını yapacağız. İçinde neler çıkıyor, ne yapıyor, neler var. Onları kontrol edeceğiz. Dışarıda da çalışmasına, kesimine falan bakacağız. İçine inceleyeceğiz arkadaşlar. Hemen lafı uzatmadan videoya geçiyoruz. Bir tane arkadaşlar şöyle bir yakıt haznemiz çıkıyor. Şurada ne kadar konulacağı benzinin ve yağın oranlarını ölçmek için şöyle koyayım ben. Bir tane şöyle bir zincirimiz çıkıyor. Şöyle göstereyim ben size. Zincir 325 058 76E şeklinde. Bakalım bir de şöyle bir tornavida. Şu koruyucu vidası, tornavidası, küçük tornavida, bir de buji ve palayı söküp sıkmak için bir anahtar seti, bir kullanım kılavuzu, şöyle bir pala çıkıyor içinden. Şunu da şöyle şuraya koyayım. Korumakları falan gayet güzel. Şöyle bir kutuyla sabitlemişler. Atıyoruz. Bir tane de pala koruma kılıfı çıkıyor ve şöyle de bir kutuyu aşağı atalım. Şöyle de bir motorumuz bizi karşılıyor, poşetlenmiş. Herhangi bir yerinde bir şey yok. Görünürde şu anda inceleyeceğiz hep beraber. Şöyle paketini açıyorum. Evet. Arkadaşlar şunu şöyle bir ileri atayım. Şöyle kenara koyayım. Şöyle bir motor bizi karşıladı arkadaşlar. Malzeme kalitesi çok da kötü değil. Yani bence kötü değil. Şöyle şurada egzoz girişimiz var.
Şöyle içine sallanan bir şey var ama herhalde pistondur. Şurada açma kapama, şöyle arkasından göstereyim. Şurada açma kapama düğmemiz var. Şurada cikle diyorlar. Ciklemiz var. Şurada da benzin pompalaması için bir pompa. Şurada marş ipimiz var. Şurada bakalım hava filtresi vardı. Ben de video izleyerek bunu tercih ettim. Ben aldığım ürünleri kullanmak için alıyorum. Öyle inceleyip geri iade etmek için değil. Bunu ben kullanacağım yani. Şöyle bir filtremiz var. Şurada bir parça var. Şöyle bir şey var. Burası metal arkadaşlar. Şurada bujimiz var. Buji L7T yazıyor. Ben fazla kurcalamayayım şöyle. Tekrar koyayım. Şunu da takayım. Hava filtresi. Şurada. Geri takıyoruz. Şöyle geçecek olursak şurada bir benzin depomuz var. Şurası benzin. Şurası da yağ deposu arkadaşlar. Bu palayı yağlamak için. Şurada işaretler var. Güvenlik işaretleri. Şu pala frenimiz. Şöyle göstereyim. Şuradan da pala kapağı var. Palayı buraya takıyoruz. Koruyucusunu da. Şu fren dediğim gibi buradan tutup şurada da tetiğimiz var. Gaz. İkisini birden basmamız gerekiyor çalışması için. Malzeme kalitesi böyle nasıl diyeyim yani böyle pazardan alınan oyuncak kamyonların plastiğinden gibi geliyor. Öyle hissettirdi bana. Böyle bir şey var. Freni var. Buradan tutup şöyle kesimimizi yapacağız. Şimdi montajını yapacağım mı? Yaparım yani. Montajına bir Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, montajımız bitti. Yani biraz uzun oldu. Ben de bir iki kere kullandım. Kendi testere olarak yani ilk defa kendime aldım yani. Şöyle kılıfını da geçirelim. Şöyle bir son kez size göstereyim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, bu yani 650 liraya alacağınız bir testere de olması gerekenler var. Şu anda evde olduğum için çalıştırmasını falan yapamayacağım. Onu da dışarıda yapacağım arkadaşlar. Çalıştırmasını falan da göreceğiz. Nasıl çalışıyor, nasıl ediyor. Onları da hep beraber inceleyeceğiz. Ürünü şöyle tekrar çevirerek size göstereyim sağını solunu. Böyle arkadaşlar, bütün bilgileri, şeyleri üstünde yazıyor. Şöyle uyarıları, şeyleri. Hepsi burada. Yani olması gereken her şey var.
Bakalım çalışmasında da bir sıkıntı çıkacak mı arkadaşlar? Çalışmasında ve testinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeniden beraberiz. Arkadaşlar dışarı çıktım, sakin bir yere. Motorumuzu şimdi deneyeceğiz. Zaten motorun nereye yağ konacağını, nereye benzin konacağını gördük. Benzinini buraya koydum. Benzini iki zamanlı motor olduğu için yağ ile karıştırıp koyacaksınız. İki zamanlı motor yağı derseniz oradan işte nalburlardan verirler size. Buraya da yağ koyacaksınız. Oraya da 30 yağ diyorlar. Motor yağı derseniz yine onu da verirler. Buraya motor yağı, buraya da benzinimizi koyuyoruz. Ben şimdi zaman kaybetmemek için koydum. Kapattım. Şimdi şuraya şöyle göstereyim yakından. Şuraya benzin gelene kadar pompalıyoruz arkadaşlar. Hiç çalıştırmadım. Bakalım benzin gelecek mi? Şöyle aşağı yapayım biraz. Evet, şu an benzin geldi arkadaşlar. Ciklemizi çekeceğiz. Cikleyi çektik. Şöyle bir çekinti halinde göstereyim. Şöyle cikleyi çektik. Şurayı da bir konumuna aldık. Şimdi buradan tok bir ses gelene kadar çekeceğiz arkadaşlar. Nasıl göstereyim? Şöyle tok bir ses gelecek. Tok bir ses geldi. Sonra cikleyi kapatıyoruz. Tekrar çekelim. Belki ben yapamadım. Evet, şu sesi duyduk. Evet, bu ses olacaktı. Şimdi kapatıyoruz. Evet, motorumuz çalışıyor arkadaşlar. İlk çalıştırmada arkadaşlar motoru bir depo boyunca bir depo bitene kadar rodaj ayarı diyorlar. Rodaj ayarını yapmamız lazım. Rodaj ayarını yaptıktan sonra kesimi de geçeceğiz. Ama kesim burada kalın bir ağaç göremiyorum. Şöyle kayda değer bir ağaç yok buralarda. Onun için kesimini yapamıyorum. Maalesef, çok üzülerek. Ama yine bulursam daha müsait bir zamanda Kesiminde de ayrı çekeyim videosunu. Şimdilik bu. Tekrar çalıştırayım. Biraz çalışmasını size de göstereyim. Bu böyle çalışacak. Konuşmayacağım. Zaten sesten de anlaşılmıyor. Buraya benzin gelene kadar bastık. Buna da bir kolunu alıp cikliye çekip tok sesten sonra tekrar indirip çalıştırıyoruz. Bu bir defa boyunca çalışacak arkadaşlar. Ben arada gaz vereceğim. Evet, şimdi tekrar çalıştıralım. Çalıştırıyoruz.